Tabii bu silindrik mühür bizim için önemli çünkü bizim kazımızda ilk bulunan bir silindrik e, mühür. E, mühre baktığımız zaman mühür silindrik bir mühür. Tarih olarak geç Uruk dönemine, milattan önce üç bin dört yüz ile üç bin yüz yılları arasında tarihlendirebileceğimiz bir mühür. Bu mühürün benzeri daha önce Diyarbakır e, Bismil Müslüman Tepe kazılarında da çıkmıştı. Orada tam çıkmıştı. Bizim yalnız kırık olarak geldi mühür. Mühürün üzerinde baklava dilimi şeklinde geometrik süslemeler bulunmaktadır. Mühür hem yapıldığı dönem e, özelliği bakımında hem üzerindeki süslemelerle eşsiz bir mühür konumundadır. E, bu tür mühürler genelde belgelere, e, çuvalların ağzını kapatmak için, çömleklerin ağzını kapatmak için kullanılmaktadır. Tabii mührün bulunuşu aynı zamanda bu bölgede güçlü, o dönem güçlü bir ticaret ağının olduğunun da e, göstergesidir. E, bu yıl yaptığımız çalışmalarla artık Amida Höyük'te on bin yıldır kesintisiz olarak yaşamın devam ettiği netleşmiş oldu. E, bu özelliğiyle, yani kesintisiz yaşamın e, olması bakımında Amida Höyük şu anda dünyada ikinci kent konumundadır. Filistin'in Eriha kenti on bir bin yıllık tarihiyle birinci sırada yer alıyor.
Bir şeyiniz var mı tahmininiz? Kişisel aidiyet, yani önemli birini.